Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle firkete ve tığ oyası karışık bir model yapacağız. Dilerseniz modelimizin yapımına başlayalım. Öncelikle bir zincir çekerek ipimizi sabitleyelim. Daha sonra üç zincir çekelim. Yandaki zürafaya batalım. Tekrar üç zincir çekerek bir sonraki zürafaya batalım ve sekiz zincir çekelim. Ve sekiz. Oyamızı çevirerek bakın şuradaki zürafaya değil bir sonraki bir önceki zürafaya batarak sekiz zincirimizi sabitleyelim. Bir zincir çekerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batalım. Tekrardan arkadaşlar firketemizi alarak burayı sabitleyelim. Tekrardan aynı yuvaya batarak ipimizi tekrar aynı yuvaya sabitleyelim. Bakın arkadaşlar şuraya bir zincir, beş, altı. Bu işlemi on kere tekrarlayalım arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar arkadaşlar aynı yuvanın içerisine batarak bir zincir çekelim ve şurada yapmış olduğumuz zürafanın içerisine batalım. Daha sonra üç zincir daha çekerek yandaki zürafanın içerisine batalım. Tekrar üç zincir, daha sonra yandaki zürafaya batarak üç zincir daha yapalım.
üç zincir çektik arkadaşlar ve yanındaki zürafaya batalım. iki, tekrar bir üç zincir yandaki zürafaya ve daha sonra arkadaşlar on zincir, pardon sekiz zincir çekelim. sekiz. Tekrar dönerek şuraya değil bir önceki zürafaya batalım. Bir zincir ve aynı yuvanın içerisine sabitleyelim. Tekrardan firketemizi geçirelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrardan aynı yuvanın içerisine batarak bir zincir çekelim. Ve yapmış olduğumuz zürafanın içine batalım. üç zincir daha çekerek şu görmüş olduğunuz yandaki zürafaya batalım. bir, iki, üç. Yandaki zürafaya batalım. bir, iki, üç. Bir sonraki zürafa iki, üç. Bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Ve oyamızdan aparatımızı çıkartıyoruz. Şimdi bir üst modelimize geçelim. Öncelikle bir zincir çekelim. Ve şu görmüş olduğunuz ilk ipimize batarak yuvaya sabitleyelim. Ve tekrardan aynı yuvaya batarak Bir sonraki ipimizi aynı yuvadan çıkartalım. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak bir sonraki ipimizi alalım. Tekrar aynı yuva içerisine bir sonraki ve çıkalım. İplerimiz bitene kadar aynı işlemi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk bölümünü ben yaptım. Ve şimdi beş zincir çekerek aynı yuvanın içerisine üç pipirik yapalım. beş. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvanın içerisine ve ben üç pipiriğimi yaptım arkadaşlar. Şimdi burada yapmış olduğumuz, bakın şurada kalanlar iplerimiz, her birinin içerisinden geçerek, bakın şuralardan geçerek her birini batarak tel almadan çıkalım. Ve modelimiz şu şekilde oldu arkadaşlar. Ben birinciyi yaptım. Şimdi tekrardan buraya batarak oyamızı kapatıyoruz. Ve daha sonra şu yan tarafa geçerek tığımızı batalım. Evet arkadaşlar, şimdi aynı işlemi buraya da yapalım. Bakın bir tanesine battım.
iki, aynı yerden batarak üç, dört, beş, altı, dokuz ve on. Tekrardan arkadaşlar beş zincir çekerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine üç pipirik yapalım. Ben üç pipiriğimi yaptım arkadaşlar. Şimdi az önce gösterdiğim gibi şu ilk ipimizden batarak çıkalım. Daha sonra ikinciye batarak aynı işlemi tekrarlayalım. Ve on. Ben ikinci oyamı da bitirdim arkadaşlar. Siz dilediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.